Beyler bugün böyle bir oyun buldum. Bunu oynuyoruz. Hemen oynayalım.
Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client.
Oyun sesi çok.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
Sadece karnını doyurman ve yatağa yatırman gerekiyor.
Easy peasy.
Çok kolay.
His bottle's in the fridge.
Biberonu buzdolabında.
The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Anahtar saksının altında.
Take care. Thanks.
Daire 10'u bul. Burası 8, burası 7. 9, 10. Ha. Saksının altında. Git git. Ha. Bugün bir bebeğe bebek bakıcılığı yapacağız. Aa, keltoşa. The Baby in Yellow. Birinci gece yatma zamanı, çocuk böyle mi düşüyor? Siktir git lan.
Kimdir bu yarrak? Kimdir bu yarrak?
Kırmızı gözünü siktim, gel lan buraya. Yemek mi vereceğim şimdi ben sana? Gel lan gel. Gel lan. Ha, mutlu oldu. Tipini sikeyim. Beni alt değiştirme masasına götür. Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım, sıçmış. Ne derler? Götü yiyen atlaşan donuna sıçar. Bu bir Çin atasözüdür. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Nerede? Burada herhalde. Gel. Yeni bez al. Amına koyayım, bu nereye gitti? Lan sik kafa, gel lan buraya. Heh. Amına koyayım, ışınlanma bak. Bebeği yatağa götür. Ha. Lan. Ben bunu nasıl fırlatacağım? Ya amına koyayım, bir dur. Ya. Gir gir artık be. Heh. Aha bir. Ya amına.
La ağlama ağlama. Bir tane daha sokayım gideceğim. Hadi gidiyoruz. Burası mı senin odan? He. Hadi. Prens ve kedi. Ya aman okuyayım ben buna okumam. İlla okumamızı istiyor, tamam. Tamamdır. Kıyı boyunca uzak diğer... Neyse. Lan piç. Hadi uyu. Uyumuş. Amına kodum. Ebeveynleri bekle, kanepede TV izle. İzleyelim. Oo, ATV izliyoruz. Hadi be. Ya amına koyayım ağlama be. Bebeği sakinleştir. Sus lan. Nerede lan bu? Bak keltoş lan, buraya nasıl geldin? Bu çocukta bir şeyler var. Bu bizi sikmeden ben bunu sikeyim. Amına kodum. Amına kodum. Hadi yat lan. Peluş koyacağım beşiğe. Sarılı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırakıldı. Bu ne amına koyayım, bu mu? Bu şeytan mı lan şimdi? Nerede? Al lan. Lan amına koyayım. Al lan al. Doğru peluş koy. Kedi mi koyacağız? Al. Hadi. Hadi uyu lan. Uyu lan.
Lan. Bu yine açıldı. Amına koyayım, açma açma. Kapatıyoruz, açma. Uyu amına koyayım, uyu uyu. Yine buzdolabından biberonu alıyoruz. Lan. Ben mi yanlışlıkla kapattım lan? Ne oldu amına koyayım, hiçbir şey anlamadım. Ya orospu evladı arkamdan kapıyı kilitlemiş. Amın evladı aç lan kapıyı. Lan amfobik. Nasıl çıkacağım ben? Biberonu bul. Ya hay amına, nerede bu biberon? Beyler bayağı bir aradım. Buradaymış amına koyayım. Buraya bakmaya aklım yetmedi. Al lan o amına kodum. Ya amına orospu evladı sıçtı yine. Ben sana yapacağımı biliyorum, bekle amına koyayım. Lan amına koyayım, don canlandı. Gel lan. Nerede bu? Lan gel. Aa da donun gözü çıktı amına koyayım, bu ne? Lan göt veren gel lan buraya. Amına kodumun malı ya. Neredesin lan amına kodumun bebesi? Allah'ın amına kodumun bebesi. Bebeği yatağa götür. Yatağa götürmeden önce. Amına koyayım çalıştı lan. <laughs> Amına kodumun bebesi. Lan. Abi vallahi bile abi özür dilerim ya. Vallahi özür dilerim. Kral adamsın. Bir daha yapmayacağım söz. Amına koyayım bebek kızdı. Masal kitabı bir dakika. Prens ve tavşan. Ya otur otur.
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalkmak istemedi. Aman oyun, bu yine bizim bebek. Hızlı çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulmalı diye bağırdı. Lan ananı sikeyim. Lan hoş! Ağlama lan! Sevmedi herhalde kitabı. Aman oğlum, o kadar okuyorsun, sevsene lan. Aman evladına bak sen. Ya kızıyor bize. Okumaya devam etme. Zorla da olsa dinleyeceksin lan bu kitabı. Karanlık koridorlar...
Through dark corridors he chased.
Ya bir sus amına koyayım. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız bir uçuş hop hop. Bu ne amına koyayım? Bu ne biçim kitap? Hadi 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 hadi. Amına koyayım, nasıl horluyor? Ya sakin la, daha 3 yaşındasın. 3 yaşında horluyor amına koyduğumun bebesi. Kanepede TV izle. Amanım ne oluyor lan, kapıdaki kim? Aç. Heh. Kim getirdi lan bunu? Tost. Tost makinesi. Ama içine bebeği koyabilir miyiz acaba? Sonra televizyon izlemek için biraz huzur. Gidelim amına koyayım. Aç TRT haberi. Bu ne amına koyayım? Ya bu ne biçim program amına koyayım? Sik gibi program. Bakıcı iyi geceler, tatlı rüyalar, çocuk sana rüyalarımı gör. Amına koyayım, racon koyuyor bir de. Bekle lan, ben siktim bu bebeği. Ananı sikeyim. Hiçbir şimşekten bu kadar korkmamıştım. Lan bebe! Gel lan amına kodum. Sus lan! Sus! Sus! Bir daha bağırsan sikerim amına ha. Peynirli bir tostla ne dersin? Yapalım aga.
Nerede bu tost makinesi ha? Bas amına koyayım, bas bas. Ananı sikeyim. Ne oluyor amına koyayım? Ne yazıyor burada? Feed mi? Beni besle. Besle beni. Lan amına kodumun köpeği. Nerede bu amına kodumun biberonu? Oğlum buzdolabı genişlemiş. Aman bu bebek bizi sikecek demiştim ben. Kapam ananı sikeyim bak, orospu evladı kapadı. Ha siktir. Aç lan. Bu ne oğlum? Ya hay amına koyayım ya. Ulaşılamaz bir durumda. Ananı sikeyim, donacağız. Ne koyayım? Ha. Hay amına koyayım ya. Ben bu bebeği doğuramamayı sikeyim tamam. Amına kodum. Ha. Oha amına koyayım, 9'dan çıktık. Tipini siktim, ne öyle bakıyorsun lan? Ye otur. Ha. Amına kodum. Gel lan gel. Amına kodum. Nereye uçtu bu amına koyayım? Ah burada orospu evladı. Gel lan gel gel. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Aa sikecek. Vallahi sikecek. Kaç amına koyayım kaç. Lan amına kodumun bebesi. Ananı sikim, yolu kapadı. Az siktir. Kaç amına koyayım kaç. Bir dakika bir dakika, şurada bir şey vardı. Ananı sikim. Lan siktir et. Gel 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 amına koydum, gel gel. Gel. Gel lan amına koydum. Orospunun evladı. Uyu lan. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan?
Prenses. Amına koyayım, bu bize kitap koyacak. Ha gel. Yat lan. Al lan. Prenses ve koyun. Ananı sikeyim sikine. La bebe. Bak sikerim ha. Taht kurmuş kendine orospu evladı. Ananı sikeyim.
Good night.
İyi geceler. İkinci perde. Burada birinci bölümü bitirelim. Artık ikinci bölümü başka bir gün atarım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Amına koyayım, bu amına kodumun bebesini geberteceğim ben. Bir sonraki bölüm sikeceğim ben bunu. Sözümü verdim. Orospu evladı kendine taht kurdu. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum videoyu. Bay bay.